Evet arkadaşlar, bugün tarih bilimine giriş ile ilgili sorular çözeceğiz. Aynı zamanda bir genel tekrar olacak bu. Ee, ilk sorumuz, ilk önce sizler de ekranı durdurarak sorunuzu okuyabilirsiniz. Bunu okuduktan sonra benimle beraber soru çözümünü gerçekleştirebilirsiniz. Ben soruyu sesli olarak okuyacağım. Biliyorsunuz sorularda ilk önce sorunun koyu olan kısmını, yani soru kökü diyoruz biz bu kısma. Bu kısmı okumamız gerekiyor. Bu zorunluluğun tarih biliminin özelliklerinden hangilerinin gelişimine katkıda bulunduğu söylenebilir diyor. Tarih biliminin araştırdığı olayları belgelere dayandırma ve araştırma sırasında diğer bilimlerden yardım alma zorunluluğu bulunmaktadır. Objektif olmak, olaylara gerçekçi yaklaşmak, olayları bütün yönleriyle ele almak hangileri vardır burada? Arkadaşlar biliyorsunuz belgelere dayandırma ve araştırma noktasında diğer bilimlerden yararlanma işi tamamen objektiflik, yani tarafsızlıkla ilgilidir. Olaylara gerçekçi yaklaşmakla ilgilidir ki zaten birbirleriyle bağlantılı şeyler bir ve iki önermeleri. Olayları bütün yönleriyle ele almayla ilgili, çünkü diğer bilimlerden bu yüzden yararlanıyoruz. Çünkü tarih tek başına bu işleri sağlayamaz. O yüzden diğer bilimlerden yararlanması gerekiyor. Biliyorsunuz coğrafya gibi, antropoloji gibi, arkeoloji gibi birçok yararlandığı bilim vardı tarihin. Tarihe yardımcı bilimlerle ilgili kısmımız böyleydi. Tarih bilimine girişle ilgili en orijinal sorulardan bir tanesidir. Çok fazla da karşınıza çıkacak, göreceksiniz arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Yine aynı şekilde durdurup soruyu biraz çözerseniz daha faydalı olur. Tarihsel araştırmalarda gerçekleştirilen aşağıdaki uygulamalardan hangisinin elde edilen bilgilerin güvenilirliğini artırdığı savunulamaz diyor. Bakalım ne varmış burada. Farklı devletlerin arşivlerinden yararlanmak. Bu doğruluğu artırır. Ne kadar fazla arşivden yararlanırsak o kadar net bilgilere ulaşacağız. Birinci el kaynak kullanma. Biliyorsunuz birinci el kaynak veya diğer ismiyle ana kaynaklar bizim döneminde yazılmış kaynaklara verdiğimiz isimdi ve bunlar arkadaşlar biliyorsunuz en güvenilir kaynaklardı.
Araştırmaların resmi belgelerle desteklenmesi, bu da arkadaşlar yine objektifliği, tarafsızlığı ve güvenilirliği artırıyordu. Olayların gerçekleştiği dönemlerin şartlarına göre değerlendirilmesi ki bu tarihi bilgilerde arkadaşlar en önemli kısımlardan bir tanesiydi. Olayların gerçekleştiği dönemin şartlarına göre değerlendirilmesi gerekiyordu. Örneğin Osmanlı Devleti'ni değerlendiren bir kişi bugünün şartlarına göre ya arkadaş o gün insanlar kardeşlerini öldürmüşler, doğan çocuklarını öldürmüşler, niye böyle bir şey yapmışlar diye bunu bugünün şartlarıyla değerlendirmeye çalışırsak buradan herhangi bir şey çıkarmamız mümkün olmaz. Ulusal çıkarların ön planda tutulması arkadaşlar bu güvenilirliği artırmaz. Bu pragmatik faydacı tarih yazıcılığına bir örnektir. Ulusal çıkarlar ön planda tutulursa güvenilirlik artırılamaz. Cevap E şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Yine üçüncü soruyla devam edelim. Yine aynı şekilde ilk önce soruyu okuyabilirsiniz. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Milattan önce üç binlerde Avrupa'daki topluluklar avcılık ve toplayıcılık yaparken aynı dönemde Anadolu'daki toplumların tarımla uğraştıkları tunç işlemeci, işlemeciliği yaptıkları bilinmektedir diyor. Yani Avrupa'daki insanlar avcı toplayıcı bir yaşam sürerken bizim Anadolu'da yaşayan insanlar tunç işlemeciliği yapmışlar. Yani tarımla uğraşan bir grup var, bir tarafta da maden işlemeciliği yapan bir grup var ve aynı dönemde bakın dikkatinizi çekerim milattan önce üç binlerde. Yani bir aynı çağda farklı bölgelerde farklı arkadaşlar çalışmalar varsa, gelişmişlik düzeyleri farklıysa biz ne diyoruz orada? Aralarında kültürel anlamda etkileşim azdır diyoruz. Cevap da muhtemelen bununla ilgili olsa gerek. Şimdi bakalım. Tarih öncesi devirlerde Avrupa'nın Anadolu'dan daha ileri bir uygarlığa sahip olduğu, tam tersi Avrupa daha geride gözüküyor burada. Tarihsel devirlerin her uygarlıkta aynı sıralamaya bağlı olarak tamamlandığı, hayır, tam tersi yine aynı dönemde farklı bir dönem var. Toplumların tarihsel gelişimlerinin farklılık gösterdiği, evet kesinlikle C olmalı bu sorunun cevabı çünkü iki tane farklı toplum var. Biri Avrupa, biri Anadolu. İkisi de farklı tarihsel gelişimlere sahip. Cevap C ama biz diğer şıkları da okuyalım. Anadolu ile Avrupa toplumları arasında kültürel etkileşimin görüldüğü, Böyle bir şey görülmüş olsaydı, aralarında bir kültürel etkileşim olmuş olsaydı ikisi de aynı çağda olması beklenirdi. Uygarlıkların yazılı kültüre farklı zamanlarda geçtiği, bunun da bu konuyla hiç bilgisi yok. Sadece şık olsun diye konulmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Yine biraz durdurursanız soruyu daha iyi bir şekilde öğrenirsiniz arkadaşlar. Tarihsel bir olayın araştırılması sırasında yapılan çalışmaların bilimsel nitelik kazanabilmesinde aşağıdakilerden hangisinin diğerlerinden daha etkili olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar soru. Tarihsel bir olayın araştırılması sırasında yapılan çalışmaların bilimsel nitelik kazanabilmesinde hangisi daha etkilidir diyor. Bakın arkadaşlar, diğerleri de etkili olabilir ama şıklardan bir tanesi diğerlerine göre daha etkili olmalı. Araştırma sonuçlarının belgelere dayandırılması. Hmm, bu olabilir, bu bir dursun. Olayın günümüze olan etkilerinin ortaya konulması, olayın birden fazla tarihçi tarafından yorumlanması, elde edilen bilgilerin ulusal çıkarlarla çelişmemesi, olayların gerçekleşmesinde etkili olan siyasal ve sosyal nedenlerden birinden ayrı olarak ele alınması. Arkadaşlar, bilimsel nitelik kazanabilmesi için, daha doğrusu tarihin bilim olabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle kaynaklar yani belgeler olmak zorunda. Yoksa tarihe biz bilim diyemiyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız hangi şık olacak? A şıkkı olacak dördüncü sorumuzun cevabı arkadaşlar. Geçelim beşinci soruya. Tarih öncesi devirlere ait olduğu düşünülen bir merkezde yapılan kazı çalışmasında karşılaşılan aşağıdaki durumlardan hangisi bu bölgenin tarihsel sıralamaya uygun olmayan bir gelişme gösterdiğinin kanıtlar niteliktedir diyor. Şimdi bakalım şıklar. En alt katmanda taşların yontulması yapılmış av aletlerinin görülmesi. Tamam, bunda herhangi bir sorun yok. Ee, devam edelim. Taş ve toprak ve madenden yapılmış eşyalara aynı katmanda rastlanması. Arkadaşlar bir yerde hem taş hem toprak hem madenden yapılmış eşyalar aynı katmandaysa sıralamaya uygunluk yok demektir. Cevabımız çıktı ama biz yine de yapalım. Cevabımız Bolu. Tarla sınırı olarak kullanılan çitlerin ele geçirilmesi.
Evet, tarlasının olarak bu kesinlikle olur. Sulama kanallarının bulunması, bölgede tarımsal üretimin yapıldığına dair bulguların ele geçirilmesi. Bunlar zaten hep bir dönemle ilgili şeyler ama Bolu şıkkında taş ve toprak madenden yapılmış eşyalar aynı katmanda rastlanırsa burada kesinlikle farklı döneme ait özellikler var demektir. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine neden olduğu savunulabilir diyor. Tarih öncesi devirlerde tarımın gelişmesiyle birlikte insanlar gereksinimlerinden fazlasını üretmeye başlamışlardır diyor. Bir yerde gereksiniminden fazlasını üretiyorsan ticaret muhakkak olacak demektir arkadaşlar. Ve bir yerde gereksiniminden fazla üretim varsa sınıfsal farklılıklar da ortaya çıkar. Peki bu nasıl olur diye sorarsanız arkadaşlar bu şöyle oluyor. Bir yerde üretimden fazla olursa orada köle sistemi ortaya çıkar ve insanlar kişisel anlamda özel mülkiyete de sahip olmaya başlarlar. Bu üretimin fazla olmasının nedenleri, sonuçları olarak karşımıza çıkıyor. Cevap bir, iki ve üç yani Edirne şıkkı olacak arkadaşlar. Devam edelim yedi ile. Bir bilginin tarihi bilimin kapsamının içerisinde değerlendirebilmesi için yer ve zaman bildirmesi gerekir. Bu durum, bu durumun tarihsel araştırmalarda bilimlerinden hangilerinin önemini artırdığı savunulabilir diyor. Bakın bizde neyi sormuş? Yer ve zamanı sormuş. O yüzden arkadaşlar yer bilimini inceleyen coğrafya ve zaman bilimini inceleyen kronoloji olmak durumunda, yani cevap Denizli. Peki diplomasi neydi? Devletler arasındaki yazışmalar ve antlaşma metinlerini inceleyen tarihe yardımcı bilim dalıydı arkadaşlar. Sekizinci soruyla devam edelim. Tarih biliminin toplumların yalnızca siyasal geçmişleriyle yetinmeyip sosyal, ekonomik, kültürel birikimlerini incele, incelemeyi de konu edinmiş olması aşağıdakilerden hangisini zorunlu hale getirmiştir diyor. Arkadaşlar sen sadece siyasal tarihi değil, sosyal, ekonomik, kültürel ve tarihi de incelersen bu muhakkak diğer bilimlerden yararlanmayı gerektirir. Çünkü biraz önce de söylemiştik, tarih tek başına bir bilim dalı olamaz. Mutlaka yardımcı bilimlerden yararlanması gerekiyor. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Dokuzuncu soruya devam edelim.
Tarih biliminin özelliklerinden hangileri tarihin bölümlere ve çağlara ayrılarak incelenmesini zorunlu hale getirmiştir diyor. Yine burada tarih biliminin bölümlere ve çağlara ayrılmasıyla ilgili bir soru var. Çok geniş bir zaman dilimini incelemek. Bu kesinlikle var arkadaşlar. Çünkü o kadar geniş bir tarih dönemini inceliyoruz ki tarihçiler olarak muhakkak ne yapmamız lazım? Tarihi bölümlere ve çağlara ayırarak incelemek durumundayız. Olayları neden sonuç ilişkisi kurarak açıklaması, araştırmaların belgelere dayandırılması. Bunun bu konuyla bir ilgisi yok. Cevap Adana olacak arkadaşlar. Geçelim onuncu soruya. Bu konuyla ilgili sondan birinci sorumuz. Türkiye'de tarih öğretiminde yönetenlerin hayatlarının, savaşların ve antlaşmaların anlatımlarına ağırlık verilmesi aşağıdakilerden hangisinin gelişmesini geciktirmiştir diyor. Arkadaşlar bakın, bir tarihte mesela şöyle bir örnek vereyim. Osmanlı tarihi bin iki yüz doksan dokuzda kuruldu. İlk padişahı Osman Bey'di. Hemen ardından Orhan Bey geçti. Hemen ardından birinci Murat geçti. Bunların yaptığı savaşlar şunlardır. İmzalamış olduğu antlaşmalar şunlardır. Fetihler bunlardır dediğimiz zaman burada arkadaşlar biz kronolojik bir tarih anlayışı, siyasi tarih anlayışı gerçekleştiriyoruz. Böyle bir şey olursa sosyal tarih anlayışı arkadaşlar gelişemez. Neden? Sosyal tarih ne demek? Arkadaşlar bu devletin devlet yönetme sistemine, ekonomi yönetme sistemine, peki toprak yönetme sistemine, bunların hepsini sosyal tarih anlatır bize ki biz bunlara kültür ve medeniyet diyoruz. Hatırlayın, Osmanlı tarihinde, Selçuklu tarihinde kültür ve medeniyetleri gördüğünüzde sosyal tarihi orada daha ayrıntılı görmüştünüz. Son sorumuz. Tarihsel araştırmalarda durumlarından hangilerinin belgelere olan ihtiyacı arttırdığı savunulabilir arkadaşlar. Tarihte deney ve gözlem olmaz arkadaşlar. Yani ben Fatih'e bugün İstanbul'u bir daha fethet de bir bakayım deme şansım yok. O yüzden ben bu dönemi inceleyebilmek için belgelere ihtiyacım var. Yani bir kesinlikle olacak. Bakın bu soruda bir de şöyle bir yöntem uygulayalım. Eğer şıkta biz kesinlikle bire ulaşmış isek, bir olmayan şıkları yani Bolu'yu, Ceyhan'ı ve Denizli'yi elediğimizde sadece Adana ve Edirne şıkları elimizde kalacak. İkinci şıkkı okuduğumuzda hemen soruya cevap verebileceğiz.
Tekrarlanamayan olayların incelenmesi ki biraz önce söylediğim örnek buraya daha uygun. Yani İstanbul'un fethinin tekrarlanması mümkün değilse ben bu olayları yalnızca belgelerle tekrarlayabilirim. Yani iki kesinlikle var. O yüzden cevabımız Edirne. Üçü yine de okuyalım. Objektif değerlendirmelerin yapılmasının zorunlu olması da yine belgelerle olur. Tarih bilimi belgesiz, kaynaksız anlatılamaz arkadaşlar. O yüzden cevap Edirne. Şimdi bugün arkadaşlar e, tarih bilimine giriş konusu ile ilgili on bir tane soru çözdük ve kısmen de bir tekrar sağladık arkadaşlar. Bu konuyla ilgili anlamadığınız yerleri aşağıda yorum olarak sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.